Ne güzel bir gün. Merhaba Minecraft dünya. Çok güzel bir gün ama her yerde örümcekler ve vahşi tavuklar geziyor. Al sana tavuk. Galiba tavuğu kurtardım. Evet. Şu kırmızı bina ne acaba ve geçen seviyede yaptığım like butonu bu. Arkadaşlar, evet, bu like butonunu hatırladınız mı? Uuu Golem abi, ne yapıyorsun? Galiba burada creeper patlamış. Köyü onarmam lazım. Galiba bu ahıra benziyor. Muzaffer abi, ne oldu? Bugünlük çiftçiliği ben mi yapayım? Çekil o zaman, çekil. Ahırından çık. Muzaffer abi, seni istemiyorum ya. Her şeyin içinde bu Muzaffer olmak zorunda. Tamam o zaman ilk önce lan bunlar kafasını birbirine sokmuş. Tamam olarak o zaman ilk önce inekleri sağlayacağız arkadaşlar. Arkadaşlar, ben hazır çiftçi olmuşken siz de like atıp abone olmayı unutmayın. Ya Muzaffer abi, gider misin lütfen Allah'ını seversen. Senin bu fıçılarda zümrüdü mü var, neyin var? Belki bunları satarak para kazanabilirim. Bekle. Evet. İşte. Tamam, o yumurta yapmışsınız. Aferin size. Gerçi ben nasıl toplayacağım? Burada çit var. Bekle, bir yerde kapı yok mu? O bir yumurta buldum. Bekle dur. Arkadaşlar, blok koymayı unutmuşum. Neyse. Köyümde çiftçi olmak nasıl bir his öğrenmiş oldum. Buraya koy. Buraya gir. Çekil domuz. Eyvah arkadaşlar, nasıl çıkacağım hakkında hiçbir bilgim yok. Evet, tavukların bazılarını da yanlışlıkla öldürdüm. Ve bunlar da içinden çıkanlar. Evet, şimdi bir sürü yumurtamız var. Ya Muzaffer abi, git ya şuradan. Senin burada ne işin var? Takas mı yap? Takas yapacaksan gel yapak o zaman. Yok, ipim yok benim. Bekle, sen balıkçıysan çiftlikte ne yapıyorsun? Allah, Muzaffer abiyi öldürdüm. Adamı vallahi öldürdüm. Tamam, şimdi de koyunları kırpma sırası sanırım. He, makasımız varmış. Zaten bir tane yün var. O zaman hadi gidip kırpalım şu koyunları. Ne yapıyorsunuz, toplantı mı? Tamam, kırptık. Ya Muza. Bunu da kırk. Evet. Hepsi çıplak kaldı ama.
Tamam. Bekle, ortadakini kesemiyorum. Herhalde bari diğer kardeşimizi kesmesin diyorlar. Ama bayağı bir yün çıktı koyunlardan. Bu yünleri koyalım şey arkadaşlar. Tamam, buraya koyduk, buraya da koyduk, buraya da koyduk. Şimdi ise inekleri besleyelim. Bekle, makası da koyalım. Tamam, o zaman şimdi bu saman balyalarını koymamız gerekiyor. Tamam. Evet. İki tane buğday. 18. Tamam, bunlarla inekleri besleyelim. Buyurun yiyin inekçiklerim. Siz aç kalmayın sakın. Ama sonra, aha! İnekler doğurdu. Ben bu küçük yavruyu besleyeyim. Ya bu inekler beni çok sevdi. Siz de yer misiniz? Yok galiba bunlar havuç yiyordu. Ha, havuçlar burada. İşte havuç yeme zamanı. Ay, ne oluyor? Ay, yeni bir domuz daha doğdu galiba. Tamam o zaman. Ya yeni domuz nerede, ben göremiyorum. He, daha şurada. Ya yemiyorsunuz mu? Hu, yemiyorsunuz mu? Galiba aç değiller. Tamam öyleyse yerde yok, şuraya koyayım. Oh. Ha, birkaç yumurta da toplamıştım. Tam bu yumurtaları da koyduk. Bayağı bir eşyamız oldu. Yuhu. Çiftçilik çok iyi bence. Tamam. Muzaffer abinin ikizi. Bu köyde bence bir sürü Muzaffer abi var. Ya bütün köylüler balıkçı çıktı hepsi de. Oo, çok güzel tuzak yapmış abimiz. Bekle. Tamam, gidip inekleri tekrar sağacağım. Her yerde toprak bloğu geziyor. Tamam. O tavuk yumurtası mıydı o? Tavukların hepsi nerede? Tavukların hepsi öldü mü yoksa? Yoksa firar mı etti? Tamam, şimdi ise süt toplayalım. Bir sürü sütümüz oldu. Birazını da yiyelim. Oh. Eve gidince de bunlarla bir güzel sütlü tatlı yaparız. Gece olmaya başladı. Eve gitsem iyi olacak. Yoksa gece canavarlar beni yiyecek. Bu koyunlar da böyle kel kaldı. Evimin nerede olduğunu unuttum. Ya. Oh, geldik eve. Tamam, bayağı bir sütümüz şeyimiz oldu. Arkadaşlar, videomuz buraya kadardı. Minecraft serisi 2'yi de beğendiyseniz görüşürüz.